Ay çok üşüdüm.
Sağ ol, sağ ol.
Ne var ne yok amcacığım?
Sağ ol, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ne yapıyorsun burada?
Vallahi burada araba yıkıyorum bazen.
Araba mı yıkıyorsun?
He, Kur'an okuyorum, namazımı kılıyorum.
Ay, adı ne amca?
Benim adım nüfus kağıdında Orhan Turan. Ama asıl dünya bana Memiş diyor.
Memiş.
He.
Memiş amca, başka tabure var mı? Ben oturayım yanına.
Var, ben sana vereyim bir dakika.
Ver, ver Memiş amcacığım.
Otur. Tambura otur.
Of, dondum Memiş amca ya.
Üşüdün mü?
Çok dondum dondum. Ah.
Donma. Ben biz nasıl donmuyoruz?
Siz alışmışsınız buralara. Memiş amca.
Yok tamam, burası burası güzel. Bura güzel. Hayatta aradığımı bulamadım.
Bulamadın mı?
Bulamadım daha.
Niye? Ne ara ne arıyordun?
Şimdi Selami Şahin'in bir şarkısı var, onu biliyor musun?
Hangisi?
Ellere güvenme, gitme sevdiğim, zaman kötü artık ararlar seni. Vefasız kullardan şifa bekleme, kıymet bilmeyene satarlar seni. Bulamazsın, bulamazsın benim gibi seveni, bulamazsın, bulamazsın seni mutlu edeni.
Bulamazsın,
Bulamazsın, bulamazsın özüm gibi seveni.
bulamazsın benim gibi seven
Bulamazsın, bulamazsın
bulamazsın.
seni mutlu edeni.
Eğer gideceksen ah, mani olamam. Düşersen sonunda yine bul beni vefasız kullardan vefa bekleme.
Bu beni sırlarında bekleme, kıymeti bilmeyene
Kıymetsiz bir pula satarlar.
satarlar seni.
Memiş amca, Selami abi öyle demiş ama bulanlar da buluyorlar be.
Evet. Bula yok. Arayan Mevlasını bulur, azan belasını bulur ama bizden uzak olsun.
Mevlasını da bulur. Memiş amca, sen ne aradın da bulamadın bu kadar?
Ben aradım.
Ne aradın?
Aradım.
Senin çok için yanmış belli.
Birisini sevdim. Çok sevdim ama.
Allah Allah.
Canımı isteseydi hiç tereddüt etmeden ona verirdim.
E sen öyle diyorsun ama şimdi yenge duyarsa kızar.
Ya kızmaz. Cennetin anahtarı bende olsa ikimiz de ikimiz girelim. Başka kimse girmesin.
Evdeki yenge nerede? Duyarsa kızar sana.
Evde yenge yok.
Niye yok?
Yok da yok, evlenmedim. Bir tek ona kafayı taktım, başka yok.
Sen ciddi misin?
Ben şimdi dünyanın en güzel, en orijinal, en zengin, en mütevazi, en görgülü, asaletli onun bir saçının kılına değiştirmem, teline.
Memiş amca sen şimdi aşık oldun.
He.
O kızın adı neydi?
Kızın adını söylemem. Onu ben biliyorum.
Ablanın aşkından hiç evlenmedin mi?
Hiç evlenmedi.
Onunla da evlenmedin ha?
Onunla da evlenmedi.
Peki o evlendi mi Memiş amca?
Yok, evlenmedi.
O da mı evlenmedi?
O da evlenmedi.
Ay.
O da orada, ben de ben bin dokuz yüz kırk sekiz doğumluyum.
Sen kaç yaşındasın?
yetmiş dört yaşındayım.
Kaç sene önce sevdin ablayı?
elli dört senedir askerden gelmişim. Askerden üç sene evvel. on altı on yedi yaşında.
Aa, ee.
Tabii çok iyiydi.
Nerede tanıştın?
Dürüsttü. Buradaydı onlar. Bunlar evlerini götürdüler Hatay'a.
Niye?
Götürdü gittiler de işlerine yaramadı. Çekti gittiler.
Senin olan aşkından haberi var mıydı?
Ya olmaz mı ya?
O da seni mi seviyordu?
He. Tabii ya. Ya biz kanımızdan yazdık ya. Bizde çivir var böyle ağaç. Çiviri kestik. Kanımızdan böyle cilet vurduk. Yazdık.
Peki sana niye vermediler Mehmet amca?
Başlık başlık parası. Kardeşim başlık. O zaman ben yüz yetmiş beş lirayı nereden buluyorum? Bir otobüs yüz liraydı ya. Otobüs. Onun babası iyi değildi. Başlık parası o dedi. Anası yok. Anası başlık parasına yanaşmıyordu. Hayatta beddua alma. İyi olmaya bak. Babasının gırtlağı delindi, kanser oldu. Felç oldu. Böbrekleri gitti. Prostat oldu. Sol tarafı felç oldu. Ağlayanın malı gülene kalmaz anam. Dedi babam bizim muradımızı gözümüzde koydu. Ölmedi dedi, geberdi. Dedi böyle deme.
Öldü mü babası?
He.
Peki hiç görüştünüz mü Memiş amca?
Görüşüyorum, he, görüşüyorum. Bir adam bizim buradan oraya çalışmaya gitmiş Hatay'a. Portakal, mortakal, elma, melma, kivi, mivi ağaçlarına. Demiş sen nerelisin? Allah Allah hareketine bakıyor, giyinmesine diyor ben Ağrılıyım. Neresinde? Taşçay'da. Daha dememiş biz Taşçaylıyım, ben de Taşçaylıyım falan. Demiş sen orada Memiş var, Memiş diyorlar. Onu tanıyor musun? Demiş evet bizim komşudur. Ben sana bir mektup vereceğim, götüreceksin onun kendi eline, elini de Kur'an'a basacaksın, onun kendi eline vereceksin.
Kız mı diyor bunu?
Kız diyor he. Diyor tamam.
Ee,
Diyor bunu açar okursan sen mahşerde iki elim senin kanda yakanda olsun. Bunun kendisine vereceksin. Hatay okudum okudum ama burada da birleşmesek öbür dünyada biz beraberiz.
okudun mu? Ne yazmıştı?
Hiç merak etme beni, ben iyiyim. Bu mektubu şeyden etmez, evi, adresi öğrendim. Aa, ben burada gittim oraya, ıslık çaldım. Gördüğüm zaman benim dünyam yıkıldı.
Ben onu gördüm dedim, Türkiye Cumhuriyeti'nin Merkez Bankası benim. Hatay biliyorsun. Sahile gittik, çay may içtik.
O seni görünce ne dedi peki Mehmet amca?
O beni görünce bir çığlık at dedim, atma millet bakıyor dedim. Kimse sırrımızı anlamasın. İbadet de gizli, kabahat da gizli. Kimse görmesin. Ama her şeyi o görüyor. He, o görüyor. Dedim tamam. Biraz ağladım ağladım, ben kızım kızım dedim hiç sözümün erindeyim, sen de sözümün erindesin. Ben bunun alnından öptüm. Dedim hiçbir zaman şey olma, rahatsız olma, kavuşamıyoruz. Takdir ilahi Allah'ın elinde. Allah dilemese, siz Allah dilemese siz neden buraya gelecektiniz? Ben ona dedim ki annem, babam gittikten sonra bir gecede olsa biz yaşasak bitti. Sabret. Sabır, şükür, hamd. Aceleyle işim olmaz. O da sabırlı ama sinirli. Şimdi gönül seven güzel olur. Severek. Tamam mı? İnsan olarak, dürüst olarak, saygı, sevgi, bir de muhabbet. Gönülsüz olmaz.
Memiş amca elli sekiz senedir senin kalbinde bu aşk var.
He.
Hiçbir şeye ihtiyacın olmadı mı?
Hiçbir şeye.
Hiç.
Hiçbir şeye.
E şimdi şuradan gelse abla, ne yapardın?
He. Canımı kurban ederim oraya.
Ya.
Öyle yapacağım. Ben onu yüzünden yüzünden öpmedim. Alnından öptüm gördüğüm zaman. Dürüst adamın alnından öpeceksin.
Memiş amca ya, çok üzüldüm.
He. Yok üzülme.
Çok üzüldüm.
Ben hiç bak kazandığıma sevinmedim, kaybettiğime de üzülmedim. Kendisine bir ev yaptırdı. Evi var. Ondan mutluyum. Kirada olsaydı ben vicdan azabı çekerdim.
Peki yıllar sonra evlenmeyi düşünmedin mi? Niye?
Annem diyor az diyor, bekle diyor, bekleme. Ben de bekle, ben de diyor beklemedeyim. Annem de diyor şey olsun, biz ikimiz ebedi ömür boyu yaşayalım.
Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak. İkimizin de saçları ak, ah, böyle Durup bakışacağız.
Allah'a yüz yirmi dört peygambere yerden göğe kadar şükürler olsun.
Memiş amca, peki sen bekar adamdın, hayallerin vardı.
Ee, ya çocuk ya ben sana ya şimdi kendime eziyet etmeyi ne biliyor musun?
Niye evlenmedin? Kendine bu eziyeti niye ettin?
Kerem yandı aslında saçından onun ateşine yandı. O da yandı. Onun aşkı da benim aşkın yanında hava civa.
Özlemedin mi?
Ya özledim. Ya ben sana diyorum cennetin anahtarı bende olsaydı hiç tereddüt. Canımı istesin ben verirdim ya. Ya ben öyle sevdim kardeşim. Seven adam bilir kardeşim. Sevilmeyen adam bilmez. Neyleyim sarayı, neyleyim köşkü, içinde sallanıp yar olmayınca.
Şimdi daha ne kadar bekleyeceksin Memiş amca, ömür gitti.
Ne? Bak, yok gitmez. Ya bir gün ya. Bak sen elbet bir gün kavuşacağız şarkısını söyledi. Öbürü de bitmez, enerji de bitmez.
Belki seni sevmiyor.
Oo! Kara bulutları diyor kaldır aradan. Vay aman, vay aman. <laughs> Sevmese bana cevap vermez.
Ablanın hiç isteyeni olmamış mı? Niye evlenmemiş?
Yemin ettik dedik biz ölene kadar evlenme evlenme yok. Mesela diyorum kanımla yazdık.
Ya tamam, gidelim bulalım o zaman.
Yok bulma. Ben bulurum.
Ya vallahi ne olursun.
Ben buluyorum. Yok yok yok.
Yüzü gözü sesi nasıl?
Ya yüzü, gözü, sesi, rengi, halı, hareketi, tavrı dört dörtlük. Ben onda zerre miskal kadar bir şey görmedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.